Hayırlısı.
Merhaba, hoş geldiniz. <clears throat>
Hoş bulduk.
Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı olarak Yapı Kredi sponsorluğunda Renkli Kalemler etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Nuray Hanım, geldiğiniz için de çok teşekkür ederiz. Sizin gibi değerli gazetecilerden de bu mesleği öğrenerek aslında neye dikkat etmemiz gerekiyor, daha nasıl kendimizi iyi hale getirebiliriz, daha nasıl bu mesleği tanıtabiliriz ve öğrenmek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Herkese merhaba. Şimdi ben de öncelikle Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı adına beni buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Teşekkür etmem gereken isimler de vardı.
Ayaklarınıza sağlık.
Öncelikle Nazan Hanım'a, Öztürk Uğurlu abime ve yeniden size çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben de şimdi heyecanlandım gerçekten. Şu bu gazeteyi özellikle Renkli Kalemler ismindeki bu gazeteyi alınca daha çok heyecanlandım. Çok güzel okudum biraz da içeride. Emeğinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Çok güzel olmuş. Ben önce kendimi tanıtayım. Nuray Yılmaz. 10 yıla aşkındır gazetecilik mesleğini yürütüyorum, yürütmeye çalışıyorum diyelim. Gazetecilik aslında birçok tanımı vardır. Ama benim en çok sevdiğim tanımı gazetecilik mesleği doğruyu söyleme mesleğidir. Yani doğru bilgiyi topluma aktarmak, yani kamuoyuna aktarmak. Ben aslında sizlerle daha çok böyle sohbet ederek bu etkinliğimizi bitirmek istiyorum. Öncelikle ben sizler bana sormak istediğiniz soruları tek tek notlarıma yazalım. Sonra onları cevaplayayım. Daha sonrasında da gazete nasıl çıkar, röportaj nasıl yapılır, daha sonrasında bu gazetenin baskı aşamasına gidene kadarki sürecini sizlere anlatacağım. Alayım sorunu.
Hiç ünlülerle ilgili haber yaptınız mı?
Evet, yaptım. Senden devam ediyorum o zaman. Ve ben İstanbul 34 gazetesinin dergisini çıkarmıştık. O zaman birçok ünlü, örnek vereyim mesela tanımazsınız ama işte Selami Şahin diyelim. Ünlü bir sanatçı değil mi şu anda? Ünlü bir besteci aynı zamanda. Onunla yapmıştım. Daha sonrasında Vatan Şaşmaz. O dergimizde yer bulmuştu. Mesela bir oyuncu, Kadir İnanır'ın kardeşi. Onunla birlikte yapmıştık. O da tiyatro oyuncusu, aynı zamanda sinema oyuncusu. Mesela ünlülerle evet röportajlarımız da oldu bu süre zarfında. Bir diğer sorum da işten. İşimden zevk almaz mıyım? Ayşe'cim ben işimi çok seviyorum. İşimi severek yapıyorum.
Hiç gazetecilik haricinde arkeolog da olmak istediniz mi?
Farklı bir mesleğe düşündünüz mü?
Ay, hiç düşünmedim onu. Farklı bir meslek, farklı bir meslek. Evet, ben gazetecilik dışında mesela en çok yapmak istediğim meslek gruplarından birisi şey, yani her meslek kutsaldır ama öğretmenlik çok kutsal bir meslektir. Öğretmen olmayı isterdim.
Gazeteciliğe 10. yılımı devirdim. Bu sene işte 11. yıla doğru devam ediyorum.
Ben başka şehirlerde de haber yaptınız mı?
Evet, şöyle bir haber yaptım. Çok güzel bir soru sordun. Cizre'ye gittik. Neden gittik? Oradaki bir okulun kütüphanesi yoktu. Oraya biz bir kütüphane götürdük. Ve orada hatta haberimiz bizim TRT'ye çıktı.
Oo, ne kadar güzel.
TRT'ye röportaj verdim ben. Çok güzel bir haberdi. Çok keyif aldık. Çocuklarla birlikte o kütüphaneyi kurduk okula. Onlarla beraber olduk işte. Öyle bir haber için, hem haber için hem oraya kütüphaneye götürmek için gittik. Evet, o da bizim için bir haberdi zaten. O haberimiz de TRT'ye çıktı. Gazete çok farklı bir olay. Mesela bizim şu en son sayımızı çıkardık. Biz 10 günlük bir gazetemiz bizim. Burada ben baskı gazeteyi çok seviyorum. Bunun bir kokusu bile bizi heyecanlandırıyor, değil mi?
Evet.
Mesela siz çıkarmışsınız. Ben bunu göstermek istiyorum. Evet, Renkli Kalemler adında bu arada gerçekten sizleri kutluyorum, tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Gazete çıkarmak çok farklı bir duygu. Yani onu bir elinize almış olduğunuz bir şey var, yani size ait. Buraya buna emek veriyorsunuz. Anladınız mı? Yani burada bir emek var.
Arkadaşlar daha okullarının en başındalar ve daha mesleklerine karar veriyorlar.
Evet.
Tabii gazeteciliği seçerken de kendilerini yetiştirmeleri gerekiyor.
Tabii.
Bu bağlamda mesela neler yapmaları gerekebilir? Nasıl bir şekilde hani gazeteciliği seven ve bu yola devam etmek isteyen arkadaşlara nasıl bir yol önerirsiniz?
Hı hı. Evet.
Nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Çok okumaları mı gerekiyor? Çok araştırmaları mı gerekiyor? Neler yapmalılar?
Okumak çok önemli. Öncelikle tabii eğitiminizi tamamlayacaksınız. Bunların ayrı ayrı bölümleri var. Öncelikle ne seçmek istediğinize karar vereceksiniz. Radyo, televizyon mu tercih ediyorsunuz? Görsel yayını belki seviyorsunuz dediğim gibi. Belki gazeteci olmak istiyorsunuz. Belki muhabirlik yapmak istiyorsunuz. Belki editörlük yapmak istiyorsunuz. Bunların hepsi zaten bağlantılı birbirine. Öncelikle ne seçeceğinize karar vereceksiniz. Eğitiminizi tamamlayacaksınız. Eğer severseniz bu işi önce ne yapmak istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Bunun bir aşama aşama. Gazetecilik çok zevkli, çok güzel bir iş. Ama gazetecilik zor da bir meslek. Bunu öncelikle ne yapmak istediğinize karar vereceksiniz. Çok okumanız gerekiyor tabii. Ben de size bir soru sormak istiyorum. Şimdi herkesin de görüşünü almak istiyorum bu konuyla ilgili. Peki siz gazeteci olmak neden istiyorsunuz bu kadar? Ya da siz hangi alanını merak ediyorsunuz gazeteciliğin? İşte muhabirlik mi, editörlük mü, yazarlık mı, köşe yazarlığı mı, görsel yayın mı, televizyon mu? Ne olmak istersiniz?
Ben köşe yazarlığı Merak ediyorum.
Senin daha bir yazarlığa yatkınlığın var gibi çünkü not aldın. Not alışından anladım. Bütün söylediklerimi not aldın. Tebrik ediyorum seni. Çok tatlısın. Sen?
Görsel yayıncı.
Sen spikerlik TV üzerine yoğunlaşmak istiyorsun herhalde. Televizyon yani. Sen?
Ben aslında gazeteci olmak istemiyorum ama arkeolog olmak istiyorum.
Ama aynı anda iki meslek de yapabilirsin. Mesela şey de yapabilirsin.
Yapabilirsin, evet.
Evet.
O da olabilir.
Hem arkeolog olup hem de orada gördüğün haberleri mesela yerel haberleri ulusala, evet.
Haber, aynen. Ulaştırabilirsin, yazabilirsin. Oradaki izlenimlerini aktarabilirsin.
Hı hı.
Mesela senin isminle o yazın gazetede yayınlanabilir.
Evet.
Yani bunu da yapabilirsin.
Bağımsız bir gazeteci olabilirsin mesela.
Evet, yapabilirsin. Aynen, evet doğru. Sen? Sen gazeteci olmak istiyor musun? Sen yazarlık bölümünde misin, televizyon mu? Yazarlık. Tamam. Sen? Sen sanki biraz böyle spor muhabirliği gibi geliyor bana ama futbolla ilgileniyor musun? Olabilir. Sen? Editör.
Hı hı.
Aa, editör olmazsa olmazıdır zaten gazeteciliğin. Bravo. Gazetecilik aslında çok zevkli bir meslek. Eğer gazeteciliği düşünüyorsanız bence yapın derim. Gazeteci olun derim. Sen de iki meslek düşünüyorsun. Yapabilirsin bunu. Fatma Hanım çok doğru bir şeye değindi, konuya değindi o anlamda. Sen orada görmüş olduğun izlenimlerini aktararak yazıya dökebilirsin. Sen de yazar olursun. Yine bir gazetecilik yapıyorsun orada. Aynı meslek grubu yani. Onlar da birbirine bağlantılı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Madem siz bu mesleği istiyorsunuz ve seviyorsunuz, yapmak da istiyorsunuz. Biz de bir proje adı altında yapalım bunu. Şimdi herkes, tamam mı? İşte annesi olur, babası, ailesi olur, mahallesindeki esnaf olur, mahallenizdeki bir kuaför dükkanı olur, bir eczaneci olur.
Öğretmenim.
Ne bileyim, sağlıkla ilgili mesela eczaneci dedim. Tanıdığınızdır mutlaka. Onlarla kısa röportajlar yapın. Onlara sorular sorun ve onların sormuş oldukları sorulara alın. Biz de sizin bu röportajlarınızı bizim dijital platformlarımızda, gazetelerimizde yayınlayalım. Ne dersiniz?
Olur.
Böyle bir ödev.
Olur mu?
O zaman notlarınızı alıyorsunuz.
Hı hı.
Tamam mı?
Biz de çalışırız üzerine.
Mahallenizdeki esnafınız olur. Mahallenizdeki kuaför dükkanınız olur. Sürekli gittiğiniz, tanıdığınız. Mahallenizdeki işte ne diyeyim, bakkal olabilir.
Bakkal olabilir, öğretmeniniz olabilir.
Öğretmeniniz olabilir. Doğru.
Berber olur mu?
Funda Hanım.
Tabii ki.
Ha, olur, berber olur.
Tabii ki.
Esnaf olur. Esnaflarla ilgili de bizim röportajlarımız olmuştu.
Her şey olabilir. Sizin dediğiniz gibi sokak hayvanlarıyla ilgili bir röportaj olabilir. Sen mesela bu konuda çok hassassın.
Aynen bak.
Sokak hayvanlarıyla ilgili bir röportaj olabilir. Sen hiç konuşmadın. Hiç konuşmadı. Bir şey söyler misin sen de? Sen ne düşünüyorsun? O zaman ben senden, tamam bugün hiç konuşmadın ama ben senden rica ediyorum. Sen şimdi mahallendeki bir esnafından röportaj al, tamam mı? Yap, getir. Biz onu yayınlarız. Sizin fotoğraflarınızla yayınlarız biz. Tamam mı?
Tamam mı arkadaşlar?
İsmin neydi senin?
Muhammed Bilal Demir.
Muhammed.
Eğer toparlarsak, eğer çok güzel oldu. Doğal bir <laughs> yani anlatım oldu. Biz de çok yoğunum inanın. Biz de bu yoğunluğumuzda bu şekilde yaptık ama nasıl oldu bilmiyoruz ama.
Tahmin edebiliyoruz. Hiç problem değil. Bu yoğunluğunuzda bize vakit ayırıp değer kattığınız için biz asıl çok teşekkür ederiz. Yani dediğimiz gibi biz biraz daha işin daha kağıt tarafını görüyoruz ama bu işin yaşanmışlığıyla aslında gazetecilik öğreniliyor. Sizin gibi yaşamış ve içerisinden gelen insanlar bize ilham olup değer katabiliyor. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık, çok sağ olun.
Çok sağ olun Funda Hanım. Teşekkür ederim.
Tamam, çok güzel oldu.
Karanlık.